Yenecek. İnsanlık onuru işkenceyi yenecek. İnsanlık onuru işkenceyi yenecek.
Kapatılsın.
Şey,
Bizler insan hakları,
Ercan.
insan hakları ve çocuk hakları alanında çalışan, aşağıda imzası bulunan sivil toplum kuruluşları olarak bugün Ankara, İzmir, Diyarbakır, Mersin, İstanbul Ceza İnfaz Kurumları önünde çocuk cezaevleri kapatılsın demek ve çocuklarla görüşmemize izin verilmesini dile getirmek için toplandık. Yakın tarihte başta Pozantı, Şakran, Kürkçüler, Antalya ve en son olarak Sincan Çocuk Ceza İnfaz Kurumları'nda kalan çocukların işkence, kötü muamele ve diğer onur kırıcı muamelelere maruz kalmalarını insanlık adına utançla ve büyük bir kaygıyla takip ediyor ve çocuklara yapılan ihlallerin sona erdirilmesi için yetkilileri göreve çağırıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin cezaevinde bulunan çocuklara karşı kamuoyuna yansıyan onur kırıcı muameleleri nedeniyle uluslararası sözleşmeleri ihlal ettiği açıktır. İnsan Hakları Sözleşmesi'nin hiç kimseye işkence, insanlık dışı ya da onur kırıcı ceza ve muamele yapılamaz şeklindeki üçüncü maddesi, Çocuk Haklarına Dair Sözleşmenin otuz yedinci maddesinde düzenlenen A. Hiçbir çocuk işkence veya zalimce, insanlık dışı veya aşağılayıcı muameleye ve cezaya tabi tutulmayacaktır. B. Hiçbir çocuk yasa dışı ya da keyfi biçimde özgürlüğünden yoksun bırakılmayacaktır. Bir çocuğun tutuklanması, alıkonulması veya hapsi yasa gereği olacak ve ancak en son başvurulacak bir önlem olarak düşünülüp uygun olabilecek en kısa süreyle sınırlı tutulacaktır.
C. Özgürlüğünden yoksun bırakılan her çocuğa insancıl biçimde ve insan kişiliğinin özünde bulunan saygınlık ve kendi yaşındaki kişilerin gereksinimleri göz önüne alınarak davranılacaktır. Devletin bu konuda herhangi bir politika ve uygulamasının söz konusu olmadığı, dolayısıyla çocuk adalet sisteminin amaçlarına kesinlikle ulaşmadığı artık görülmeli ve kabul edilmelidir. Çocuklara açıkça zarar veren, uluslararası sözleşmelerin ihlali sonucu yaratan bu yapının kesinlikle ortadan kaldırılması ve çocuk cezaevlerinin kapatılması, alternatif olabilecek modellerin geliştirilmesi ve altyapısının kurum ve kuruluşlarının acil olarak oluşturulması zorunludur. Sizler de gelin. Çocuk cezaevleri bütünüyle kapatılıncaya kadar biz Çocuk Cezaevleri Kapatılsın girişimi üyesi sivil toplum kuruluşlarına cezaevlerinin kapılarının açılmasını talep ediyoruz. Yine çocuk cezaevlerine yaşanan hak ihlalleri konusunda toplumu daha duyarlı hale getirmek ve taleplerimizi Adalet Bakanlığı'na, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na ve Cumhurbaşkanlığı'na sunulmak üzere Türkiye genelinde bir imza kampanyası başlattığımızı da buradan sizler aracılığıyla duyuruyoruz. İmza kampanyası sürecinde kamuoyunu çocuk cezaevlerinde yaşananlar konusunda daha duyarlı hale getirmek ve bilgilendirmek için çalıştaylar, konferanslar, kitap, broşür ve basılı eserlerin hazırlanması ve cezaevinde yaşananların hak ihlallerinin raporlanması gibi faaliyetler gerçekleştirilecektir. Ve çocuk cezaevlerinin toplum gözetimi ve denetimine açılması talebimizi yineliyoruz. Bu çalışmayı yürüten kurumlar Çocuk Cezaevleri Kapatılsın girişimi adı altında bir araya geldi. İnsan Hakları Derneği, Türkiye İnsan Hakları Vakfı, Çağdaş Hukukçular Derneği, Gündem Çocuk Derneği, Tutuklu ve Hükümlü Aileleri Hukuk Dayanışma Dernekleri Federasyonu, TUHADFED, Özgürlüğünden Yoksun Gençlerle Dayanışma Derneği, Özgeder, İnsan Hakları ve Mazlumlar İçin Dayanışma Derneği, Mazlumder, Ceza İnfaz Sisteminde Sivil Toplum Derneği, Sosyal Hizmet Uzmanları Derneği, Türkiye Çocuklara Yeniden Özgürlük Vakfı, İstar Kadın Merkezi, Uluslararası Çocuk Merkezi, Çocuklar İçin Adalet Takipçileri, Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası, Çakıl Derneği, Toplumsal Dayanışma İçin Psikologlar Derneği, Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası, Çocuk İstismarını ve İhmalini Önleme Derneği, Özgürlükçü Hukukçular Derneği. Biz bu çalışmalarımızı çocukların hapsedilmediği, işkence edilmediği, çocukların hapishanelerden çıkarıldığı güne kadar birlikte sürdüreceğiz ve büyüteceğiz. Şimdi Maltepe Çocuk Cezaevinde, Sincan Cezaevinden işkence edilerek getirilen ve şu an bu cezaevinde bulunan dört çocuğumuzun avukatı, aynı zamanda Özgürlükçü Hukukçular Derneği adına burada bulunan Avukat Veysi Eski'ye sözü veriyorum.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben e, şu anda e, üç tane çocukla görüştüm. E, e, çocuklardan bir tanesi çocuklarımdan bir tanesi tahliye oldu.
Adalet istiyoruz. Herkes cezaevleri boşaltılsın.
Arkadaşlar e, biz bir buçuk ay önce yine buraya gelmiştik. Buradaki sorunları e, dile getirdik. İdareyle görüştük. Onun dışında e, kamuoyu oluşturmaya çalıştık. E, basın açıklamaları yaptık. E, elle taciz durumu söz konusu. Bizim e, en başından beri bahsettiğimiz e, ve kesinlikle kabul edilemez bulduğumuz bir husus söz konusuydu. Çocukların e, diğer çocuklarla aynı e, adli e, tutuklu çocuklarla aynı koğuşta kalması meselesine ilişkin hiçbir gelişme olmadığı gibi bizim e, bahsettiğimiz tehlikeler maalesef bugün e, fiili saldırı vaziyetine gelmiştir. E, adli tutuklu çocuklar e, siyasi tutuklu çocuklara karşı ciddi bir şekilde ırkçı yaklaşımlarda bulunuyor. Siyasi tutuklu çocuklara e, terörist diye hitap ediyor. E, siyasi tutuklu çocuklara aynı şekilde gardiyanlar da aynı şekilde e, muamelede bulunuyorlar. Ciddi bir ayrımcılık söz konusu. E, gardiyanlar e, örneğin e, şeyden sonra, sayımdan sonra ya da akşamları e, çocuklardan e, iyi akşamlar dedikleri zaman hep birlikte sağ ol diye bağırmalarını istiyorlar. Böyle, böyle bir şey ancak askeri e, idarelerde söz konusu olabilir. Çocuklar e, tuvalete gitmek için dahi e, gardiyanlardan izin almak zorundalar.
Ee, çocukların şöyle bir e, kararı söz konusu. Biz e, hukuk kurulları kurumları olarak biz buna kesinlikle karşıyız. Çocuklarla e, görüştük. Sakın böyle bir şeye girmeyin dedik. Ancak çok kararlı gördüm ben çocukları. yirmi üç Şubat tarihinde edemedim maalesef. Çocuklar yirmi üç Şubat'ta açlık grevine gireceklerini söylüyorlar. Ee, yine Sincan'da çocuklar çocuklara işkence yapılmış olmasına rağmen e, Sincan'dan çocuklara e, hücre cezası gelmiş. Bu hücre ceza hücre cezaları çocuklara müşahede odalarında e, çektirilmek isteniyor. Bu müşahede odalarında e, çocuklar e, kirli su kullanmak durumundalar. Çocukların e, tecrit durumu söz konusu. Yine e, çıkışta e, bir husus daha belirtmek istiyorum. E, çocuklar e, İ M Ç T V ve T R T şeş de dahil olmak üzere hiçbir Kürtçe kanalı izleyemediklerini söylüyorlar. Yani bu böyle bir sıkıntıları söz konusu. Çıkışta ben idareyle tekrar bir görüşme yaptım. İkinci müdürle görüştüm. İkinci müdür e, durumu izah ettim. E, bize sundukları e, çözüm önerisi de biz e, işte çocukları tekli hücrelere alabiliriz. Ancak e, şey çok, e, bir arada olma zamanını biraz uzatabiliriz dediler. Biz bu e, idarenin bu teklifini çocuklara tekrar ileteceğiz. Biz çocukların e, özellikle bu, e, bunlar çocuk olduğu için bizim e, kesinlikle bu çocukların açlık grevine girmesini istemiyoruz ve e, bu sorunun e, müzakereyle çözülmesinden yanayız. E, İnşallah idare de e, bu şekilde bir tavır sergiler. Teşekkür ediyorum.
Sus arama işkencesine son. Onursuz arama işkencesine son. İnsanlık onuru işkenceyi yenecek. İnsanlık onuru işkenceyi yenecek. İnsanlık onuru işkenceyi yenecek.